Sizlerle beraber benim bir tane e, arkadaşım var. Adı neydi? Durun iki dakika bakayım. Adı neydi bilmiyorum. Adı Bursu. Bursu denen bu kız benim peşimi bırakmıyor. Şimdi biz Bursu'nun evini bulacağız. Hadi onu rezil edelim. İlk önce arkadaşlar ona bir kutu ev. Tamam. Bursu mu? Ya of sus. Babam orada. Bursu. Hadi dolaştık tekrar geldik. E, adı ne? Bursu işte. Bana neden kızıyor? Arkadaşlar ya ben o kıza ne yaptım? Bursu nerede? Bursu isimli kullanıcının evi. Bu bir su. Bursu değil bu. Bir su. Bir su mu? Nasıl bir isim? Birmiş bir de suymuş. Anlıyor musunuz? Bir suyu. Of anne susar mısın? Bir su, bir su, bir su. Bu son kutu evinde yaşıyordu. Bir su. Bir su neredesin? Geri başladı. Evet, o zaman şu üçten devam ediyoruz. Bir su. Tamam, ismini unutmaya çalışıyorum. Çok ismi çok garip geliyor bana. Bir su. Kaykayla arayalım.
Bir kenarları. Hı, evini değiştirmiş. Demek ona göre dedim ve iki benzer. Yunus benim evime güzelmiş diyecek. Neyse bari şurada durayım da. Durun ejderha kızının işi. Beni bir halde tanıyamaz tanıyamaz. Aa, peti çıkacak. Ona petini almak isterdim. Ol ver. Ol ver. Oy ver. Çok keyifli, çok ödülü bekliyorum. Like atmayacağım çünkü evim için görmedim. Bitirmiş ol. Ziyaretçi.
İkisi de şeyin başında.
Ziyaretçiler.
Valla öldürsen yine aynı şey, gereken bir şey.
Beğeniler.
Kesin öldür. Bunlar öldürsem de gereken bir şey. Öldürsem de aynı, öldürmesem de aynı.
Ne? Bir su. Bir su, bir su, bir su. Bir de bir su. Bir sadece bir su su su. Evet, bir su. Mısık nerede olduğuma baksana. Güzel mi? Bir evin çatısındayım şu an. Hem de arkadaşım bir sunun. Hep benim evime gelir misin dedi. Ben de bir defa evine tek geldim. Bir daha da gelmedi. Ben çok kötü bir arkadaş oldum. Ama telafi ettireceğim. Şu an o da bana evin güzel olsun diye evini düzenliyor.
Dur hatta kapıdan girer girmez çıkar çıkmaz şöyle kalp göndereceğim. Arkadaşlar böyle yapalım. Ne yapalım? Bir suya çok kötü davrandım birazcık. Birazcık olsa kötü davrandım. Video çektiğim için ben ona kızdım. Biliyorsunuz profil resmini değiştirdim. İşte onu da yaparken bir su hep benim dibimdeydi.
Selamünaleyküm. Ne diyorsun Osman ha?
Ben de ona git dedim.
Neye geldin?
Hmm.
Yarın çalışıyor mu?
Demek istemedim onu.
Bir gün?
Bir su. Evi düzenlemesi bitsin ya. Bir evi bu kadar mı uzun süre düzenlenir?
La çubuklar taşalanmış kavurma yapıyordu ya. Ee,
Şimdi
yarın bir gün biter mi? Yarın bir gün biter mi?
ah, bir su giremiyor. Bir su ne olur bir su.
Ee,
Seni çok sevmişimdir. Oha on yedi.
ben de boşuna şey mi? Ağaç koyayım diyorum ya.
Şaka. Dur bir su benden başka arkadaşını da mı getirmiş? Demek artık beni sevmiyor.
Neyse bakayım, bak bak bulabilirse götürürüm.
Yaşam tarzı işe almam lazım. Ki seviye atlayabileyim. Şuraya girelim. Hmm. Hmm, bunlardan güzel yok. O zaman elbise alalım. Peki ne elbisesi? Bu parayla elbise gelmez ki. Ay olmadı. Ben bir elbise beğeneceğim ve o be elbiseyi alacağım. Hmm. Çok fazla çeşit var. Aa, Nimda. Sanırım onu alacağım. Hı hı. Evet, Nimda'yı alacağım. Oha, param yetiyor bile. Nimda peki altıma. Nimda da admin gibi beyaz. Böyle. O zaman çık. Eşyayı satın al. Satın aldım.
Kalabalık iftar sofraları için hazırlıklar başlasın.
Ne?
Karaca Airpro sekiz litrelik geniş haznesiyle bol porsiyonlu ev yemekleri yapabilirsiniz.
Hayır, hayır, gerek yok, yok. Ee, hayır, hayır, lütfen bize arkadaşlar çok çok
Bu Ramazan da sofra.
Ne? Hı? Orada orada şey yapmadım. Yaprak topladım. Zahmet aldım. Sana iki üç tane kaldı. Daha olmaz geldi.
evet, onun görüyor. Beni böyle görmesini istemem.
Ya topladım da kardeşim kardeşim. Bir, bir Osman'a kaldım. Bir de Murat'ın içine dedim.
Şükür be, bitirdin. Oh be arkadaşlar, en fazla bir dakika bekledik. Bu neydi böyle? Ya nerede şu an arkadaşım?
O kaldı. Bu. Hı?
Arkada.
O bir de bu bu kıyıda
Burada. Burası seni çok özledim. Dur hatta karakterimi değiştireceğim. Burası. Bekle. Ona tüm elbiselerini göstereyim şimdi.
Ne?
Çipi çipi çapa çapa lüvü lüvü.
Sana da yaprakları yemiyor.
Çipi çapa çapa lüvü lava.
Sarma yaprağı da sarma yem koyuyor.
Hı? Neredesin? Aa, tekrar düzenliyor. Ya ben de adminlerinde gösteririm. Bak şuradaki insanlara gösteririm. Ve bunları bak sana gösteririm. Admin ile Ninja. Çok iyiler hem ikisi de. Hı. En çok admini sevsem bile. Bak admin. Senin tişörtün bu üstündeki kim? Aa, aynı admin değil mi? Admin. Gerizekalı var ya çocuk. Çocuk derken pardon yani dede. Pardon özür.
Nimda. Peki bakayım. Şöyle bir bakıyoruz. Aa, Nimda'ya benziyor. Nimda, Nimda bak seni bildim. Peki bunu da tanımazsan ben yuh sana ya. Sen nasıl bir oyun sahibisin? Aa, arkasında şey yazıyor.
Fatma sen ben bak bir su var almış bir su valla güzel.
Arkasında Luluca yazıyor bu arada arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere çünkü kışkırtamadım. Nerede evi? Evini dahil kaybettim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.